Mezara girinceye kadar nefisle mücadeleye, nefisle cihad etmeye gayret edecek insanlar. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri nefisle cihat en büyük cihattır buyurdu. Ve ölünceye kadar bu cihat devam edecek. Böyle biz nefsimizi temize çıkardık. Biz olgunlaştık, biz kemale erdik. Nefsimiz bize kötülüğü emretmez. Biz işte kurtulmuşlardan olduk. İşte böyle bir şey yok canım kardeşlerim. Sufilerin bir kısmının vartaya düştüğü noktalardan birisi bu. Bir kimsenin kendisini, kendi nefsini terbiye etmiş görüp sanki fahşiyattan, fuhşiyattan, kötülüğü emredici noktadan uzaklaşmış gibi gösteriyorlar. Nefis her nefis meratibinde sana üfleyecek, sana hitap edecek bir çatlak bulur. O yüzden nefse güven olmaz. Asla nefisle mücadelede hiçbir zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hadis-i şerifini unutmayalım. Gözümü açıp kapatıncaya kadar beni nefsimin eline bırakma. Hadis-i şerifini unutmayalım. Yani göz açıp kapaması insan vücudunda en dar zamanda yapılan bir ritmik harekettir. Bu kısacık zaman diliminde dahi beni nefsime bırakma diye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dua etmiş. Bu ne? Bize şunu gösteriyor. Yani siz kendi kendinize nefsimizi biz terbiye ettik. Bizim nefsimiz günahlardan sıyrıldı. Günahlardan temizlendi. Bu sözler doğru sözler değil. Hatta ve hatta insanı küfre götürecek sözler. O yüzden müminler, sufiler, ehli tarikat bu sözlerden uzak durması lazım. Bu şataatlara, bu şatafatlara kanmaması lazım. Sufiler kendilerini hep ben derviş olamadım noktasında tutmaları gerekir. Nefisle mücadelede ben derviş olamadım, ben derviş olamadım, ben derviş olamadım, ben derviş olamadım deme noktasında olmaları gerekir.